Asker, Gökhan ve mülazım için yüksek tutuş. Jandarma marşı. Biz dağlara atarız pusu.
Biz dağlara atarız pusu.
Yine haram oldu gece uykusu.
Yine haram oldu gece uykusu.
Jandarmaya bir yudum su.
Jandarmaya bir yudum su.
Vermez misin Niğde kızı?
Vermez misin Niğde kızı?
Şırıl şırıl suyun akışı.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Beline de bağlamış aldı akışı.
Beline de bağlamış alma akışı.
Jandarmanın bir bakışı.
Jandarmanın bir bakışı.
Yetmedi sana köylü kızı.
Yetmedi sana köylü kızı.
Yetmedi sana köylü kızı.
Yetmedi sana köylü kızı.
Kiremitten baca olmaz.
Kiremitten bacağı olmaz.
Piyadeden koca olmaz.
Piyadeden koca olmaz.
Alacaksan jandarma al.
Alacaksan jandarma al.
Küt küt vurur hiç yorulmaz.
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 Aferin bölük.
Sol!
Aferin bölük.
Sol!
Aferin bölük.
Sol sol sol!